Mobil Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sercan. Bugün sizlerle bir duyuru videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar 4-5 günden beri video gelmiyor. Tabletim tamirde değil. Tamirdeydi yani. Şu an sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Tableti geri aldım. İlerleyen günlerde yani 4-5 gün video gelmemesinin sebebi buydu. İlerleyen günlerde videolar gelecek. Devam edecek yani pazartesi ve salıdan itibaren yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar bir de son bir şey demek istiyorum. Pazartesi ve salıdan itibaren videolar gelmeye başlayacak. Clash of Clans, LoL'ün mobil versiyonu Soul of Legends, Minecraft yine her zamanki gibi. Böyle arkadaşlar, bu videom bu kadar. Kendinize bakın, like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar son bir şey daha demek istiyorum. Kanalın ismini değiştirdim ve kanalda artık tek kişiyim. Kanala başkalarını almayı da düşünmüyorum. Böyle. Neyse kendinize.